Geliyor Karlar Kraliçesi. Sanırım bebekler Chelsea'lar ağlıyor. Alya kim ağlıyor?
Çilek uyanmış.
Çilek mi uyanmış? Hangisi çilek? Çilek. Aa, o çilek değil. Karlar Kraliçesi, yanlışın var. Alyacığım çileği uyandırayım derken Pipa'yı uyandırıyordu.
Çiçek, çilek bu.
O mu çilek?
Bunu uyandırırsa ikisi uyanır.
Aa, evet, ikisi birlikte uyanır. Karlar Kraliçesi, sen niye yanlış uyandırıyorsun? Bilmiyorum ki ben çilek hangisi bilmiyorum. Ben bu zannettim. Selam arkadaşlar. Alyacığım ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Bakalım burada kimler var? Barbie'miz, anne Barbie'miz, Karlar Kraliçemiz ve Ceceşimiz. Alyacığım bunları ne yapalım?
Mutfak setiyle mi?
Mutfak setiyle mi oynayalım? Hadi arkadaşlar, ben Alya'ya mutfak setini vereyim. Alya da mutfak setini düzenlesin. Hadi Alya'cığım mutfak setini düzenle. Evet bakın şimdi nereye koyacaksın?
Buraya.
Anneciğim birazcık şuraya yaklaştırman lazım. Bence buraya biraz yaklaştırır mısın Alya?
Tamam.
Hadi bakalım. Mutfak setimizi düzenliyoruz. Alya, evet mutfak setimizi yerleştirdik arkadaşlar. Ama Alya'cığım burada bir şey eksik. Hadi getir, o kırılmış. Nerede o? Evet. Ocağımız sanırım çıkmış arkadaşlar. Hadi koyalım birlikte, onu da koy.
Sen koy.
Sen koy anneciğim, ben buradan şey yapamıyorum. Koyalım.
Oh no.
Evet bakın. Aa, sizce bugün mutfağa kim bakacak arkadaşlar? Bu üçlüden kimi seçelim arkadaşlar? Anne Barbie'yi mi? Karlar Kraliçesi'ni mi? Cicişimizi? Bugün mutfağa kim baksın?
Cici. Cici.
Anne Barbie baksın o zaman. Tamam mı Alya?
Tamam.
Sen dedin ya Ciciş'in ayağı çıkıyor diye hani.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman al bakalım, anne Barbie bakıyor.
Ama diyor ki Tarla mutfağıma iyi bak diyor.
Evet, Karlar Kraliçesi de bugün anne olacak o zaman. Karlar Kraliçesi ve anne Barbie yer değiştiriyor arkadaşlar. Bakalım hangisi daha güzel yer değiştirecek? Arkadaşlar sizce Karlar Kraliçesi anne olabilecek mi? Kanalımıza yazıp abone olmayı unutmayın. Bakalım Alya buralara ne koymuş. Bakın pompirikyamız da burada. Burada gemilerimiz var. Bakın arkadaşlar makyaj malzemelerimiz, taraklarımız. Şimdi bunlarla makyaj yaptıracağız. Ne yapıyorsun Alya?
Ocağı bulmaya çalışıyorum.
Ocağı bulmaya çalışıyorsun. Ocağın üstüne yemekleri mi koyacaksın?
Evet, yemeği bul.
Hadi koyalım o zaman. Gel önce bir anne Barbie'ye alıştıralım. Bakın burada anne Barbie kazanımız var. Tavalarımız var, tamam mı?
Tamam.
Anne Barbie bunları öğrenmen lazım. Sen artık Karlar Kraliçesi'nin yerine bakıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar bakın.
Yok anne Barbie. Ben önce içine bir şey atayım suyundan diye.
Evet. Alya onlarla uğraşsın, biz bir Karlar Kraliçesi'nin yanına gidelim. Şimdi kızlar ağlarsa sen ilgileneceksin, tamam mı? Hadi bakalım, bir bakalım kızlardan ağlayan var mı? Kızlar ağlamıyorsunuz. Bakayım. Uyuyorlar. Alttakiler de uyuyor. Kimse uyanmamış. Yaşasın, ben çok mutluyum. Kızlarla ilgilenmek çok güzelmiş Alyoş. Alyoş.
Ne?
Anne Barbie benim mutfağıma bakabiliyor mu peki?
Uh-oh.
Bakıyor bak.
Evet bakalım. Aa, anne Barbie çok güzel bakıyor arkadaşlar. Çorba pişiriyor sanırım. Aa, bir ses geliyor. Anne geliyor. Karlar Kraliçesi. Sanırım bebekler Chelsea'lar ağlıyor. Anne kim ağlıyor?
Çilek uyanmış.
Çilek mi uyanmış? Hangisi çilek? Çilek. Aa, o çilek değil. Karlar Kraliçesi, yanlışın var. Anneciğim çileği uyandırayım derken Pipa'yı uyandırıyordu.
Çiçek, çilek bu.
O mu çilek?
Bunu uyandırırsa ikisi uyanır.
Aa, özür. Evet, ikisi birlikte uyanır. Karlar Kraliçesi, sen niye yanlış uyandırıyorsun?
No, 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 no.
Bilmiyorum ki ben çilek hangisi bilmiyorum. Ben bu zannettim. İşte öğrenecek. Anneciğim getir bakalım ne yapacak Karlar Kraliçesi. Şuraya koy. Çilek ağlama, çilek ağlama. Ağlama çilek ağlama. Tamam, o sustu. Ne yapacağım şimdi? Karnı acıkmış, karnı.
Tamam.
Anneciğim sor bakalım anne Barbie'ye.
Ya Barbie.
Yemek pişmiş mi?
Anne Barbie artık gelir misin? Tamam, işlerim bitsin geliyorum.
Hadi kızlar, karnımız çok...
Aa!
Aa! Ne yaptınız Alya?
Düştü.
Yemeği mi döktünüz?
Evet.
Anne Barbie gördün mü? Karlar Kraliçesi gördün mü? Şimdi ne yapacağız? Chelsea'lar ağlıyor. Çok acıkmışlar Alya.
Uh-oh.
Anne Barbie diyor ki aferin sana Barbie diyor. Sana çok kızdım diyor.
Allah! Arkadaşlar buralar karıştı, gördünüz mü? Ciciş, senin bize yardım etmen lazım. Çabuk kalk bakalım yerinden.
Cici de ne olsun biliyor musunuz? Cici de ne olsun? Ne olsun peki?
Ciciş bulacak şimdi. Ciciş'im ne yapmamız lazım? Karlar Kraliçesi bebeklere bakayım derken yanlışlıkla Pipa'ya vurdu. Ondan sonra Çileği uyandırayım derken anne Barbie yemekleri döktü. Ne yapalım bunları? Bence ikisini de yer değiştirelim. Karlar Kraliçesi yemekleri yapsın. Anne Barbie de çocuklara baksın. Olur mu? Olur mu Alyoş?
Olur.
Tamam, bir son kez gitsin de Pipa'yı uyandırsın bari. Bak şimdi Pipa'yı uyandır, kardeşine baksın.
Oh no.
Pipa, Pipacım kalksana. Pipa, Pipa, Pipa. Pipacım kalk hadi. Aa, uyanmıyor. Alya,
Ayıcığı düşürdün ayıcı. Ayıcık uyandı.
onun adı Pipa değil miydi? Alya, ben Pipa'yı uyandırmak istedim ama.
Bu Pipa değil değil.
Kim o?
Ayıcık.
Aa, özür dilerim Alyoş. Ben Pipa zannettim ayıcığın adını. Alyacığım hadi getir onu da koyalım. Her şey birbirine karıştı. Bunlar bir iş yapamayacak. Alyacığım koy buraya ayıcığını.
Zaten kızını tanıyor ki epey.
Evet ama Alyacığım hadi ayıcığını koy yerine.
Tamam.
Ayıcığını koy Alyacığım yerine.
Koydum.
Uh-oh.
Kızım sen niye onu diyorum ben Pipa'yı uyandırıyorsun. Ayıcığı buraya koyuyoruz yere dedim ya. Şimdi anne Barbie'ye sor bırak bakalım. Çorba mı yapacak, bebeklere mi bakacak?
Anne Barbie çorbayı mı yapacaksın, bebekleri mi bakacaksın?
Çabuk çabuk karar vermesi lazım.
Kafam karıştı. Bence ben çocuklara bakayım.
Tamam hadi bak.
Tarhana açısı seçsin bir de. Tarhana açısı çocuklara mı bakacaksın yoksa yemek mi yapacaksın? Yemek.
Hadi götürelim onu yerine koyalım.
Oh be, çocuklardan da kurtuldum.
Evet arkadaşlar, Karlar Kraliçesi'ni de yerine yerleştiriyoruz.
Ama önce diyor ki tarhana açısı bunları temizlemem gerekli.
Bakın burada eşyalardan. Ciciş'cim sana teşekkür ediyoruz. Hepsini bize fikir verdiğin için. Biz de bir değişiklik yapmak istemiştik ama olmadı maalesef. Hadi bari yerlerine koyalım. Pipa ağlıyor. Hemen gidelim. Pipacığım gel bakalım anneciğim. Gel bakalım. Pipa'yı kaldıralım, yanlarına getirelim arkadaşlar.
Pipa sus, diğerleri de uyanacak.
Gel bakalım. Hadi anneciğim diğerlerini de sen getir yanlarına koy.
Anne, ne oluyor burada?
Evet arkadaşlar şimdi Pipa'yı da getirdik. Küçük Chelsea'larımızı da buraya getiriyorum.
Hila. Hila. Hila.
Hila'yımı da getiriyorum.
İpek diyor ki annemin yanına gideceğim. Annem nerede?
İpek teyzesine yardım etsin hadi. Karlar Kraliçesi teyzesi ona götürelim onu bence.
Teyzesi değil, annesiydi.
Ha, annesinin yanına götürelim hadi. Hadi İpek sen de annenin yanına git.
Anne, anne. Efendim, kızım. Ne yapıyorsun? İpek iş çalışıyorum şimdi, der misin? Anne ya, ben de yardım edeceğim. Tamam o zaman ben bulaşık yıkıyorum.
Tamam onlar orada oynasınlar. Alyacığım şuradaki eşyaları da hadi buraya getirelim.
Tamam.
Yere düzleyelim. Hadi getir bakalım.
Tamam.
Pompirikyamızı falan getir. Hadi burada oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bekliyorum Alya.
Tamam.
Aa, bakın anne ne yaptı arkadaşlar? İpeğin nereye oturtturdu anne Barbie? Görüyor musunuz? Hadi anneciğim gel. Şu eşyaları alalım. Anneciğim seni bekliyorum.
Tamam.
Hadi şuradaki eşyaları getir, buraya düzleyelim, tamam mı?
Uh-oh.
Tamam.
Yere düzleyelim, burada oynaması daha güzel. Koy bakalım, getir getir. Koy anneciğim, getir. Evet. Onu da bırakıyoruz. Getir, ben düzlerim. Bakın burada motorumuz var. Evet, saç kurutma makinesini de almış Alya bugün arkadaşlar. Niye atıyorsun? Hadi diğerlerini de getir. Atmıyoruz.
3.
Gemiyi de koyuyoruz. Diğer gemimiz de yeşil renk.
3. Sarı.
Evet, onu da koy anneciğim. Evet.
Bir kez ekmekle şeyi.
Evet arkadaşlar, bunları da yerleştiriyoruz. Çok harika. Bak orada taraklarımız da var.
Biliyorum silahlar.
Evet.
Pompiri ya.
Getir bakalım. Kafası mı çıktı pompirik yanın arkadaşlar?
Hı hı.
Onu da takalım.
Bak bunun içinde ne var?
Ne var, aç bakalım.
Ben koydum.
Gizli kutunun içinden ne çıkacak? Aa, ay çok güzel gözükmüyor mu? Ay çok güzel yapmışsın Alya. Bence çıkarma. Çok güzel olmuş.
Tamam.
Hadi koy içine. Çok güzel olduğu için onunla sonra oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana.
Şöyle şey.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu oyuncaklarla oynayacağız.
Pille koymuştum.
Bir sonraki videomuzda da bu oyuncakları çekeceğiz. Tamam mı Alya'cığım?
Tamam.
Ne diyoruz o zaman?
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.